Make me feel the way like Tony Kimmel. You already know.
Herkese selamlar. Kings man hoş geldiniz arkadaşlar. Pes Mobile top açılımıyla karşınızdayım. Club Selection Milan ve Inter'den bugün top açılımları gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Benim hedeflerim Milan'dan birinci hedefim kaleci Donnarumma arkadaşlar. O net yani. Hani normalde kaleci istemeyiz pek, değil mi? Ama Donnarumma'yı istersin abi. Donnarumma'yı nasıl istemezsin? Ya maç kazandıran kalecilerden. Ee, burada mesela başlayacak olursak e, hiç olmazsa Rafael Leao'yu düşünüyorum. E, merak ettiğim oyunculardan. Bir de Frank Kessie olabilir arkadaşlar. E, Frank Kessie ve e, Rafael Leao'yu düşünüyorum. Onun dışında da Donnarumma, hiç olmazsa İbrahimovic gelirse çok güzel olur. Hakan Çalhanoğlu'yu da bir deneriz, bakarız. Aslında fena oyuncular yok. Ama burada iki tane sarı oyuncu var arkadaşlar. İki sarı oyuncu olduğu için çok sıkıntı. Onlardan birini verirse büyük e, sıkıntı olur. Saelemaekers yirmi bir yaşında. Aslında fena bir oyuncu değil Saelemaekers. Ama tabii ki e, burada siyahlar varken bunların çıkması iyi olmaz arkadaşlar. Evet. Şimdi bir de şeye geçelim. Milan'a bakalım. Aslında benim ad-, e, hedefim e, My Club biriktirip, biriktirip arkadaşlar hmm, ikon çıkarmak ama tabii ki Lukaku'yu da çok istiyorum Inter'den. Lukaku'yu gelirse kesinlikle ilk on bire alacağım Lukaku'yu. Çok beğeniyorum. Tam bir bitirici abi ya. Ya bir de şutları çok etkili abicim. Ee, on, yani en mantıklısı İnter gibi geliyor. Çünkü Inter'de ne sarı top var. Yani daha kaliteli oyuncular var. Mesela e, Bastoni geleceğin Bonucci'si olarak gösteriliyor. E, seviyesi de kırk yani. E, gücü de doksan dört doksan beşi görür diye tahmin ediyorum arkadaşlar. yirmi bir yaşında. E, ondan sonra Hakimi var bakın, e, sağ bek. O da çok iyi. yirmi iki yaşında, çok genç. E, ondan sonra bir diğer e, forvet Lautaro Martinez var arkadaşlar. yirmi üç yaşında. Yani Perisic var. Hani e, Inter'den açmak daha mantıklı gibi geliyor tabii ki ama e, buradan da e, Donnarumma'yı çıkartmak çok güzel olur. Şimdi Milan'dan başlayacağız. Bakalım Milan'dan kimi verecek bizlere. yüz My Club. Aslında top açmayacaktım ama e, Lukaku ve Donnarumma'yı çok istiyorum.
Ya bir tane oyuncu açsam yeter diye düşünüyorum, e, Milan'dan. Oo! Abi ilk defa tek attım. Tek attım yani. Tek attım abi ya. Çok oo, çok güzel. Bayağıdır tek atmıyorduk. Wow, tamam. Milan'dan oyuncu açmaya gerek yok. Tek attık abi ya. Çok sevindim. Gerçekten çok güzel oldu. İlk defa bu kadar iyi bir top açılımı ol- e, oldu diyebilirim. Yani uzun zamandır tek atmıyorduk. İstediğimiz oyuncu çıkarmıyorduk. Oo, direkt kaleye alacağım ya. Maç kazandırıyor. Tabii ki arada sırada performansı düşebilir. O ayrı mesele. Buradan bana Lukaku'yu verirse efsane olacak abi. İnşallah bana Lukaku verir. Ya burada aslında çok kötü bir oyuncu yok yani hani. Alıp da kadrona koyabileceğin oyuncular var burada yani. İnter bence o kadar kötü değil. Lukaku gelirse var ya bayılır düşerim. Lautaro Martinez geldi. Oo, fena değil. Fena değil. Düşünülür yani kadroda. Daha önce vardı benim ya. Pes, e, pes iki bin on dokuzda e, almıştım. Bakalım nasıl bir performans verecek e, arkadaşlar. Bir daha açacağım Inter'den. Inter'den mi açayım, Milan'dan bir daha açacağım lan. Milan'dan bir daha açayım arkadaşlar. Tek attım zaten. Onun rahatlığı da var. Kimi verirse artık. Tekrar Donnarumma'yı veriyormuş. Donnarumma'yı bir daha ver- verirse iyi, siyah top verdi. Kayer mi? Stoper Kayer. Aslında düşünmüyordum ya o kadar. Simon Kjaer. Ama denerim yani. Evet arkadaşlar, Inter'den bir kez daha açacağım. Lukaku'yu bana verirse çok mutlu olacağım. İkisinde de e, iyi top açılımı yapmış olacağız. İki Club Selection'da da Lukaku'yu verirse eğer. Ama bir tane forvet verdi belki de. Ah be, kaleciyi verme ya. Donnarumma çıkarmıştım ben. Abi ben benim çıkarmadığım kaleci kalmadı ha. Eyvah eyvah, Lukaku'yu çok istedim ya. Sırf Lukaku için e, top açılımı yapıyorum. Tabi Milan'dan da Donnarumma'yı istemiştim ve vermişti de. Geliyor arkadaşlar. Geliyor. Geliyor. Lukaku inşallah gelir. Son top açılımı. İnşallah Lukaku gelir. Gelmezse çok kötü olur. E yapma abi ya. Şunu yapma ya.
Arturo Vidal geldi. Ya abicim Lukaku'yu vermek bu kadar mı zor ya? Evet arkadaşlar, Milan'dan bir tane hakkımız kalmıştı zaten. Fena oyuncular gelmedi. Bak tek attım. Güzel oldu. Donnarumma'yı tek attım. Çok güzel oldu. Şimdi bir kadroya bir bakalım. Donnarumma çok güzel olacak. Gerçekten. Bakıyoruz. Kadroyu gördünüz. Manuel Neuer'e veda ediyoruz maalesef. Manuel Neuer'e veda geliyor. Handanovic de güzel kaleci ama. Donnarumma. Üf. Gücü bence doksan beş ya da doksan altı olur diye düşünüyorum. Arturo Vidal'i çıkardık. Ee, Simon Kjaer nasıl olur? Simon Kjaer'i alır mıyız? Lautaro Martinez. Olsun ya. Ma- Martinez'i de şöyle e, bayağı bir forvet oldu. E, Benzema yerini alalım abi. Ondan sonracığıma Arturo Vidal'i düşünebiliriz. Vidal'i e, şöyle yapalım. Bence fena olmadı ya. Güzel oldu diye düşünüyorum. Sağlam bir savunmacı. Ee, hem orta sahada hem savunmada, hücuma da katkı verir. Şutları da etkili. Onun dışında bir de şey Kjaer'i alabilirim. Oğlum nereye gittik ya? Çok gittik. Aha Kjaer. Ya gücü fazla olacağını düşünmüyorum ama bir deneyelim ya. Belki çok iyidir. Bence fena olmadı kadro. Gayet güzel. Şu Neymar'ın öne çıkan oyuncusunu bir bulursak harika olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Mükemmel olur. Ee, inşallah e, Neymar'ın öne çıkan oyuncusu çıkar. E, buluruz. Ya gerçekten çok zor e, çıkartılıyor Neymar ya. Hani Messi, Ronaldo çıkartılıyor ama Neymar abi çıkmıyor yani. Çıkartamıyorsun. Çok zor bence. Ee, bu Neymar zaten standart oyuncusuydu. Yani bir türlü öne çıkan oyuncusunu bulamıyorum maalesef. Güzel bir top açılımı oldu. Donnarumma'yı istedim. Gönül isterdi ki Lukaku abi. Lukaku için e, yani ben bu top açılımını gerçekleştirdim. Ama aklımda da Donnarumma da vardı. Çıkarsa kaleye alırım e, diye düşünüyordum. Olsun. E, istediğimiz oyuncuya tek attık ama Inter'den de atsaydık çok güzel olurdu. Olsun, bir dahaki sefere inşallah başka bir zaman Lukaku'yu çıkartabiliriz. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dich nicht mehr vermissen. Doch es ist, wie es ist.